Yani e, yüz seksen yedi kişiydik biz çalışan olarak. Biz yüz yedi kişiyi örgütleyebildik ya da örgütlendik diyelim. E, ama İsmail Ünal herkesi işten çıkardı. Yani üye olmayanları da çıkardı. Gerekçe işte bunları çıkarttık, bunlar kaldı ama yarın öbür gün bunlar gene bize problem olmasın deyip etti. Biz kalktık o akşam, yılbaşı akşamı, belki hatırlarsınız bu civarda oturanlar, e, hemen yılbaşı akşamı çadır kurduk. İşten çıkartıldığımız gün. Hemen direnişe geçtik. E, altı günün sonunda İsmail Ünal şu ifadeyi kullandı. Arkadaşlar, ben yanlış bilgilendirilmişim danışmanlarım tarafından. Sizi işe geri alıyorum. Bu arada bizim vermiş olduğumuz dilekçe Çalışma Bakanlığı'nda devam ediyordu. Yani yetki bekliyorduk. Ee, onunla ilgili de konuştu bizimle. Dedi ki e, sendikanız geldiğinde kesinlikle tanıyacağım yetkiniz geldiğinde hemen çö- çökün çadırı falan dediler. E, bizim o zamanlar e, deneyimimiz yoktu. Böyle çadır sök, çadır kaldır ya da sendika mücadelesi nasıl olur? Yani dürüst söylemek gerekirse o zamanlar böyle bir deneyimimiz yoktu. Ben yine buna rağmen bir nolu şube başkanımız Hikmet Aygün'e bizzat ben dedim ki başkanım biz bunu çözüyoruz ama güvence ne? Hani sözlü bir şey aldın mı? Yok dedi, biz dedi bir güveniyoruz dedi başkanımıza dedi. Annem bir kere daha düşün falan. Bizi alelacele kaldırttılar çadırı. E, sendikamıza da güveniyoruz. Yani güvenmek zorundayız. Çünkü sendika bizim en büyük örgütlülüğümüz. Yani sendika yöneticilerinin namussuz çıkması falan filan o farklı bir şey ama ben sendikama güvenmek zorundayım. E, Mayıs ortalarında bizim yetkimiz Çalışma Bakanlığı'ndan onaylandı, geldi. Hem biz arkadaşlarımızla paylaştık. Ve e, hemen itiraz süresi varmış bir on beş günlük. Hemen itiraz etti. E, itirazı da şu, e, bunlar yeterli çoğunluğu ta, e, sağlayamamışlar gibi. Biz biliyoruz e, yüz seksen yedi kişi olduğumuzu. Fakat e, Bizans ile bitmiyor. Yani hemen çarçabuk o süreçte şirketin sayısını arttırmışlar. iki yüz altmış kişiye çıkartmışlar. Dolayısıyla bizim öyle becermişler ki onu e, bizim sayımız yüzde ellinin altına düştü. E, Yas- yasal prosedürü uydurmuşlar. Biz bir dakikada geri plana düştük. Ve çarçabuk yine örgütlenmemizi hızlandırdık. on beş gün içinde tekrar üye sayımızı arttırdık. Ee, yüz altmış, yüz elli küsür bulduk. Bu da onların sayısının gene yüzde altmışın da üzerine çıktı. Çok ilginçtir. Ee, işe aldıkları, çalışıyor gösterdikleri Beşiktaş Belediyesi meclis üyeleri arkadaşlar, bakın net bilgi. Şu işgal ettiğimiz ilçenin ilçe başkanı da bizde şu anda işçi olarak gözüküyor. Ve e, beş bin lira hizmetinin karşılığında para alıyor. Bize bu gösterilmiş. Yani maliyeye, şuna buna artık işin teknik yanları neyse ben bunu bilemiyorum ama biz bu listeyi gördük. Ee, daha sonraki süreçte işte bu mahkeme, bunlar hukuki şeyler, bunları geçelim. Yani birkaç kez tekrar itiraz etti, biz kazandık falan. Genellikle hep biz kazandık. Kaybeden o oldu ama sonuçta e, faşizan yasalar hep onlardan yana oluyor. Dolayısıyla biz hep beklemede kalıyoruz. Cemalettin arkadaşlar, biz yine istirahatli arkadaş, bir arkadaşımız daha vardı. Bu gezi sürecinde, hani şimdi o zamanın moda deyimi, gerçekten barikatlarda aldık biz bu kararı. Yani dedik bu insanlar ölüyor, işte ne bileyim gaz bombası şu bu. Biz bunu dedik içeri taşıyalım, sınıfın içine. Yani taşeronluk çok kötü. Zaten sendikamız sürekli bizi öteliyor. Biz bunu dolayısıyla kiminle paylaşacağız aldığımız bu kararı? Sendikamız var bizim, sendikamızın yönetimiyle. Ben telefon açtım. Başkanım dedim, biz böyle böyle bir karar aldık arkadaşımla. Bunu park park dolaşacağız. Biz park parçalarda görevli olduğumuz için. Arkadaşlarımıza anlatacağız sürecin uzadığını, işte bu süreci nasıl hızlandırmamız gerektiğini, bu konuda bize yardımcı olur musun? Ne demek tabii, olurum tabii dedi. İsmail'in oğlu üzerinize salarım dedi. Aynen kullandığı ifade budur arkadaşlar. Kesinlikle dedi sizi işten attırırım. Oturun oturduğunuz yerde. Ben de dedim, telefonun dedim, başlarken kaydı aldım. Bunu dedim ben kullanacağım dedim. Sen dedim hiç sıkıntı yok dedim. Ve biz o kararı aldık. Yaklaşık bir buçuk iki ay çadır kurmak için çalışmalar yaptık. Bizim Bu çalışmalarımızı o zaman da engellemeye çalıştı. Bizlerin marjinal olduğunu gerçekten e, Tayyip Erdoğan'ın ağzıyla konuşmaya başladı işçi arkadaşlara. E, işte bunlar marjinaldir, çok uç noktalarda adamlardır. İşte bunlara kanmayın, bunlar sizi batağa sürükler, sendikamızın süreci zarar görür falan. Biz ona rağmen on yedi kişi topladık ve bunlarla toplantı yaptık. İstememesine rağmen bizim bir nolu şubenin kendi binasında toplantı yaptık. Burası çok önemli, onun için anlatıyorum bu ayrıntıyı. Ee, bize karşı çıkan, bizi kötüleyen, marjinal, orijinal her neyse şeyden vatandaş e, bizi ayakta karşıladı ve yanında bizim eski genel iş hem de aynı zamanda DİSK'in e, genel başkanı olan Erol Ekici Bey ile birlikte karşıladılar bizi. Erol Bey sağ olsun o zaman şunu söyledi. Dedi ki bu arkadaşlar haklı. Çadırda kuracağım, bilmem ne de yapacağım, süreci hızlandıracağım diyorsa haklılar. Bunlara senin yardımcı olman gerekir dedi. O zaman bize söz verdi ama on altı kişiye söz verdi. on altı on yedi kişiye söz verdi. Ama bu sözde kaldı tabii. Ee, yine bizim ara, arkamızdan işte bunlara uymayın falan filan. İşte sizi güç durumda bırakır, işten atılırsınız falan. Bizi üç kişi bıraktı. Cemalettin arkadaş, ben. Bir de Serdar diye bir arkadaşımız. Biz üç Ekim'de çadırı kurduk. Çadırımızın süresi bir saat oldu. Bir saatin sonunda zabıta ve de çevik kuvvet hemen gözaltı, sürü sürüklenme falan filan. İkinci gün gene aynı şey. Yani yine gözaltı. İşte çoluğumuzu çocuğumuzu yani biz direnirken zaten arkadaşlarımızı ikna edemediğimiz için çoluğumuzla çocuğumuzla direniyoruz. Bir de bizimle e, bir e, yardım eden direnişçi arkadaşlarımızla, belli bir siyasal oluşumla birlikte, hukuki anlamda bize yardımcı olan, işte siyasal anlamda yardımcı olan dostlarımızla, sınıf dostlarımızla birlikte yine gözaltı falan. Biz üçüncü günü çadırı kurmayı başardık. Kararlılığımızı gördüler. Ha dediler bunları biz dövsek de, çağırsak da, bağırsak da, gözaltına da alsak bunları biz vazgeçiremiyoruz dediler, bizim peşimizi bıraktılar. otuz üçüncü günü gelene kadar. otuz üçüncü gün geldi çattı. Ee, bir arkadaş şeye gitmişti.
O Alevi arkadaşlarım karşıda bir miting gitmişti.
Kadıköy'de mitingine gitmiştim.
Eyvallah.
Arkadaş pankartımızı açma. Onun yorgunluğuyla saat on gibi biz istirahate çekildik. Zaten soğuk. Şartları biliyorsunuz. Ee, çadır kurdurmadıkları için biz brandalarla falan yani onu sembolik bir şey yaptık. Çadırdan daha görkemli oldu. Ama her tarafı hava alıyor tabii. Biz yattık, yatar yatmaz elli tane abartısız zabıta. Dakikada bizim çadırımızı toparladılar. Biz de arkadaşlarla, bu arkadaş yoktu. Bu arkadaş Kazova'daydı. Ben hemen buna telefon açtım.
Film festivali vardı orada.
He.
Eyvallah. Biliyorum.
Film festivali vardı.
Evet.
Ee, avukatımızı aradım. Ee, film festivalindeki arkadaşlar, Kazova işçileri, bizim destekçimiz olan siyasi oluşum, avukatlarımız falan yedi dakika içinde geldi. yedi dakika içinde geldi. Ee, ve bizi tartaklayan o zabıtalar çil yavrusu gibi dağılmaya başladı. Kaçtılar yani. Biz de kalktık. Çadırımız bitti ama mevzimizi korumak istedik. Yani ya da tekrar çadır kurmayı ve oradan çıkmama kararlılığındayız. Bu sefer aynı zabıtalar çevik kuvveti aradılar. Ve çevik kuvvet geldi. Zaten bunun işte üç kişilik bir çadır. Kararlı da olmasına rağmen bizi bulunduğumuz yerden attılar. Ve oraya e, çok geniş böyle çiçekler koydular. E, vinç çektiler. Bir de onu yetmedi.
Eyvallah.
Gerçekten o kadar komik ki yani. Üç kişinin bir de direnişçilerin kardeş çevik kuvvet otobüsü resmen park etti ya.
Oraya park et. Eyvallah.
Yani şimdi öyle bir şey ki yani insanlar C H P'nin belediyesinde, Sosyal Demokrat Belediye'nin çalışanları sendikanın çok kötü bir şey olmuş gibi böyle korkuyorlar. Hem kendi programlarında var falan. Biz dedik ne yapalım ne yapalım. E şimdi bakıyorsun artık işgaller moda olmuş. Gerçi pek moda yapamadık ama bundan sonra inşallah moda olacak.
Eyvallah.
İşte sınıf dayanışmasında gelen işte Kazovalı arkadaşlar, destekçilerimiz. Dedik biz bunu işgale çevirelim. Geldik buraya.
Hı.
Bu kadar.
Şimdi yok yok burayı anlat.
Ondan sonra siz geldiniz ziyarete. <laughs> Sormak istediğiniz varsa
Peki buradan çıkarmaya çalışmadılar mı diye soracağım.
sen ne diyorsun? Ne kavgalar, gürültüler burada.
İşte onu anlatın diye istiyorum.
He tabii. E şimdi vatandaşın birisi dedi ki siz burayı işgal edemezsiniz falan. Ettik bile kardeşim dedik. Aynen bu ifadeyi kullan. Ettik bile. Susun. Hemen pankartlarımız.